Emoji challenge yapıyoruz. Bunu çok yapmak istiyorum. Çok canım çekmişti. Hemen yapıyoruz. Çok denemek isterim, inşallah olur. Bir tane takipçim böyle bir yorum yazmış. Zaten de söz vermiştim akşama gelir diye. Çok like gelirse ve ben de yaptım. Şimdi brokoli, yıldızlı emoji ve klun çıktı. Palyanço yani. Ben de hepsini birleştirmek istedim. Ama saklıyorum yani. Kusura bakmayın yani. Bekleyeceksiniz arkadaş. Valla ben çiziyorum. Videonuzu hazırladım. Siz de bana destek vereceksiniz. O kadar. Bu arada takip et, bir tane like at, paylaş. Yani bir zahmet. Ama çok beğeneceksiniz. Daha istiyorsanız bir daha yaparım tabii ki de. Ama var ya, daha çok güzel bir şey buldum. Filtreleri kullanmasak da. Hadi siz yorumlara yazın emojileri. üç tane emoji lazım. üç tane emoji ile bir şey çiziyorum. Aynı şimdiki yaptığım gibi. Hadi bakalım, böyle daha iyi bence. Ya da nasıl isterseniz siz karar verin. Sonuna kadar geldik. Merak ettiniz mi? Bence çok güzel oldu. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Böyle şeyler çekiyorum. Hazır mısın? Bence hazırsın ve böyle bir şey oldu. Bence hepsini kullandım. Güzel yaptım bence. Başkası gelsin mi?